Krmngamer kanalından herkese merhaba. Tekrar bir Diablo 4 videosuyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar Lightning Storm Druid Endgame hakkında konuşacağız. İlk olarak Senechal yapısıyla başlamak istedim. Senechal yapısında yönetme taşları olarak fırtına ve adrenalin patlaması kullanıyoruz. Akort taşları ise adrenalinin altına taktik, süre ve önlem desteği, fırtınanın altına ise kaynak, verimlilik ve kırma desteği kullanıyoruz. Burada arkadaşlar önemli olan bir taştan bahsetmek istiyorum. Kaynak desteği. Kaynak desteği özellikle endgame'de bize çok yardımcı oluyor. Çünkü endgame'e ulaştıkça artık kullandığımız kaynak çok hızlı tükenmeye başlıyor. Bu sebeple burada kaynak desteği bize çok yardımcı oluyor. Kaynak desteğini taşlarınızda sürekli kullanmanızı öneririm. Yetenek ağacına geldiğimizde ise arkadaşlar bizim en çok kullanacağımız olan skill Yıldırım Fırtınası. Burada geliştirilmiş Yıldırım Fırtınası'na verdikten sonra son yeri seçmek size kalmış. O da şu şekilde, ben Öfkeli Yıldırım Fırtınası'nı tavsiye ediyorum. Çünkü bize ekstradan ilave bir Yıldırım Fırtınası veriyor. Fakat siz endgame'de savunmanızın düşük kaldığını hissediyorsanız ve sürekli bu sebeple ölüyorsanız burada İlkel Yıldırım Fırtınası'nı da verebilirsiniz. Bunun sebebi Yıldırım Fırtınası'nın isabet ettiği düşmanlara 3 saniyeliğine sabitlemesi. Bunun ihtimali de %12. Yani kesin sabitlemiyor. Ama yine de yaratıkların size yaklaşmasını önlemesi amacıyla İlkel Yıldırım Fırtınası'nı da tercih edebilirsiniz. Çekirdekteki pasif yeteneğe geldiğimizde ise arkadaşlar burada önemli olan yabani dürtüler. Bizim kaynağımızı daha fazla harcıyor ama hasarımızı %15 arttırıyor. Bu da bizim için çok önemli. Çünkü kullandığımız Yıldırım Fırtınası'nın hasarının yüksek olması bizim lehimize. Savunmaya geldiğimizde ise burada toprak siperini korumacı toprak siperine kadar yükseltiyoruz. Çünkü burada korumacı toprak siperinde güçlendirme kazanıyoruz. Bu güçlendirme de bizim için önemli. İkinci bir önemli unsur da buradaki pasiften ihtiyata vermek. İhtiyata verdiğimiz zaman toprak siperini kullandıktan sonra 6 saniye boyunca hasar azaltma alırız arkadaşlar. Yoldaş yeteneklerine geldiğimizde ise burada kurtlara ve zehirli sarmaşa bir kere veriyoruz. Fakat kuzgunları fullüyoruz. Bunun sebebi şu. Burada acımasız kuzgunlara kadar verdiğimizde hem iki ilave kuzgun belirip arada sırada etraftaki düşmanlara hasar verir. Hem de sizin kuzgunlarla hasar vermiş olduğunuz düşmanlar arttırılmış kritik vuruş hasarı alır. Yani sizin bu kuzgunları isabet ettirdiğiniz yaratıklara kritik vurma ihtimaliniz artar arkadaşlar. Devam edecek olursak burada ulti olarak taşlaştırı kullanıyoruz arkadaşlar. Tamamıyla veriyoruz.
Yüce taşlara kadar getiriyoruz. Bunun sebebi şu. Biz taşlaştır yeteneğini kullandığımız zaman etrafındaki düşmanlar taşa dönüşüyor arkadaşlar ve bizim onlara vurmuş olduğumuz kritik vuruş hasarı artıyor. Ve ikincisine verdiğimizde bu taşlaştırın ilave süresi artıyor. Üçüncüsüne verdiğimizde ise eğer taşlaştırı aldığımız, yani bu taşa dönüştürdüğümüz yaratıkları o anda öldürürsek 25 ruh kazanıyoruz ve bize bu o anda çok yüksek bir kaynak sağlıyor ve yaratıklar öldükçe kaynağınız hiç bitmiyor arkadaşlar. O yüzden burası önemli. Burada geriye dönüp gazap yeteneklerine bakacak olursak arkadaşlar, burada gazabın pasifleri var. Özellikle buradaki zehirle çok önemli. Hem siz hem de yoldaşlarınız zehirlenen düşmanlara karşı kritik vuruş hasarı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bunun önemi şu şekilde: zaten çok büyük bir alan hasarına sahip olduğunuz için kritik vuruşunuz da yüksek olursa yaratıkları bir an önce öldürme ihtimaliniz artar arkadaşlar. Bu sebeple burada zehirliye vermeniz önemli. Hatta birazdan eşyaları seçerken de göreceğiz. Kolyeden de zehirlinin pasifini kazanırsanız işiniz daha da çok kolaylaşır. Son olarak arkadaşlar burada doğanın hiddetini kullanıyoruz. Bunun sebebi de şu. Zaten halihazırda kullandığımız bir tane savunmada toprak yeteneğimiz vardı. Bunun haricinde de bir fırtına yeteneği kullanıyoruz. Bunlar birbiri arasında bir döngü yaratıyor arkadaşlar. Toprak yeteneği kullandığınızda %30 ihtimalle aynı kategoriden bedelsiz bir fırtına yeteneği tetikliyor. Bunun tam tersi de oluyor. Yani bir fırtına yeteneği kullandığınızda da %30 ihtimalle bir toprak yeteneğini tetikliyorsunuz. Bu sayede aynı zamanda toprak yeteneği kullanırken fırtına yeteneği kullanabiliyorsunuz. Fırtına yeteneği kullanırken de toprak. Onu şöyle açıklamak gerekirse, mesela yıldırım fırtınasını sürekli kullanıyorsunuz arkadaşlar. Sağa sola sürekli yıldırım hasarı veriyorsunuz. Burada heyelan kendi kendine otomatik %30 ihtimalle bu heyelanın vurma ihtimali oluyor arkadaşlar. Bu sebeple son yerde doğanın hiddetine veriyoruz. Mükemmelliyete geldiğimizde ise burada arkadaşlar ilk pencerede oyma yuvamıza ruh veriyoruz. Bunun sebebi kritik vuruşlarımızın arttırmak istememiz. Farkındaysanız yetenek ağacında da söylemiştim. Aktif olsun, pasif olsun yeteneklerimizde ve mükemmeliyete geldiğimizde bile kritik vuruşlarımızı arttırmaya çalışıyoruz. Çünkü şu anki yaptığımız bu için kritik vuruş çok önemli. İkinci pencereye geldiğimizde ise oyma yuvasına koruyucu kullanıyoruz. Bunun sebebi koruyucunun menzildeki diğer nadir düğümlere bonus vermesi arkadaşlar. Bakın hemen yandaki kararlılık nadir düğümünde zırh alıyoruz. Hemen onun yanında da dönüştürme yeteneklerinin hasarını alıyoruz. Biz bu glifi kullandığımız takdirde ise bunlara bir bonus gidiyor arkadaşlar. Bu sebeple burada koruyucu kullanıyoruz. Üçüncü pencereye geldiğimizde burada Bölgeciyi kullanıyoruz. Bunun sebebi de şu. Bizim oynadığımız karakter biraz kırılgan oluyor. Yakınımıza çok fazla yaratık yakınlaştırmamamız lazım. Bu sebeple yakındaki düşmanlara karşı %10 hasar azaltma kazanmak için oyma yuvasında burada bölgeci kullanıyoruz. Dördüncü pencereye geldiğimizde ise toprak ve gökyüzü kullanıyoruz. Beşinci pencerede oyma yuvasına diş ve pençe kullanıyoruz. Ve hemen alttan da ata rehberliğini alıyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim bu ata rehberliğini aldığımızda 75 ruh harcadıktan sonra %30 bir arttırılmış hasar veriyor bize 5 saniye boyunca. Bu da bizim yıldırım hasarımızı arttırıyor. 6. pencereye geldiğimizde ise arkadaşlar burada oyma yuvasına kurt adam kullanıyoruz. Çünkü birazdan eşyalarda da bahsederken kullandığımız unique kafalık sayesinde fırtına yeteneklerimizi kullanırken kurt adama dönüşüyoruz arkadaşlar. Bu sebeple burada da kurt adam kullanıyoruz. 7. ve son pencereye geldiğimizde burada şimşek çarpmış alıyoruz. Fırtına yetenekleri yakındakilere hasar ve uzaktakilere hasar bonuslarını %20 arttırdığı için. Oymaya ise alevleni alıyoruz arkadaşlar. Bunun sebebi de yaratıkları hem sağlıklı hem de yaralı durumdayken arttırılmış yıldırım hasarı verebilmek için. Eşyalara geldiğimizde ise burada en önemli eşyamız kolluk övgüsüz çileci sargısı. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Bu kolluk bize hem ilave yıldırım fırtınası veriyor hem de yıldırım fırtınasıyla yaptığımız kritik vuruşlar arttırılmış hasar veriyor. İkinci olarak fırtına kükremesi. Bunun sebebi ise arkadaşlar fırtına yetenekleri bize şanslı vuruş ihtimali olarak %15 ile %25 arasında tekrar geri ruh kazandırması. Kaynağımızın hemen bitmemesi adına bu kafalıkta bizim için önemli. Üçüncü olarak Tibalt'ın iradesi. Tibalt'ın iradesini kullanmamızdaki en büyük sebep yine kaynak arkadaşlar. Biliyorsunuz Tibalt üzerimizdeyken durdurulamaz olduğumuzda bize birincil kaynağımızı 50 geri veriyor. Yani bizim ruh kaynağımızı 50 geri veriyor. Buradaki kullanmış olduğumuz skill de toprak siperi. Toprak siperini ne zaman kullanırsak durdurulamaz oluyoruz ve bu sayede kaynağımız kolay kolay bitmiyor. Şimdi kullandığımız aspektlere gelecek olursam arkadaşlar, göğüslükte ezici kullanıyoruz ve göğüslükte ekstra söylemem gereken bir şey olursa zehirli düşmanlardan hasar azaltma bulursanız çok iyi olur. Çünkü burada hem zehirli sarmaşık hem de vermiş olduğumuz zehir pasifinden dolayı yoldaşlarımız da zehiri vurduğu için zehirlenen düşmanlardan daha az hasar alıyoruz ve bu bizim savunmamızı etkiliyor. Ayakkabıya geldiğimde burada arkadaşlar simbiyotik kullanıyoruz. Simbiyotik kullanmamızın sebebi doğanın hiddeti temel pasifinde ulti olmayan yeteneklerimizin bekleme süresini azaltıyor arkadaşlar. Bu sebeple burada simbiyotik kullanıyoruz. Silahımızda ise önder yüzünü kullanıyoruz. Önder yüzünü kullanmamızın sebebi çekirdek yeteneklerin her etkin yoldaş için arttırılmış hasar vermesi. Zaten buna nazaran hemen burada yüzüğümüzde de arkadaşlar izdihamı kullanıyoruz. Çünkü izdiham bize ek bir yoldaş veriyor. Bu sayede burada silahtaki aspektle beraber birbirini kombolamış oluyor ve kullanmış olduğumuz yıldırım fırtınasına ilave hasar veriyoruz. Burada arkadaşlar ben Uber Yıldızsız Gökler yüzüğü düşürdüm. Eğer sizde bu yüzük yoksa doğal denge aspektini kullanabilirsiniz yüzüğünüze. Özellik olarak da kritik vuruş, yakındaki ve uzaktaki düşmanlara hasar ve maksimum can kullanırsanız aynı buradaki gördüğünüz yüzükteki gibi. Kaynağınız etkilenecektir ama hasarınız çok fazla etkilenmez. Eğer yıldızsız gökler yüzüğünü düşürürseniz kaynak bakımından sıkıntınız bayağı bir hafifler arkadaşlar. Ruh lütuflarına geldiğimizde ise burada ruhu kartala bağlıyoruz arkadaşlar. Bunun sebebi en başta anlattığımız gibi arttırılmış kritik vuruş ihtimali ve direkt kritik vuruş ihtimali kazanmak. Bizim bu karakterimizin olmazsa olmazı kritik vuruş arkadaşlar. Geyik'te ihtiyata veriyoruz. Seçkinlerden hasar azaltma alabilmemiz için. Kurt'ta sürü liderine veriyoruz. Yılanda ise aşırı yüklemeye veriyoruz. Ve bu şekilde ruh lütuflarını da tamamlamış oluyoruz. Bu build ile ilgili son birkaç şey söyleyecek olursam, artı olarak çok güçlü bir alan hasarı var. Neredeyse ekranın tümüne hasar vuruyor ve yaratıkları çok hızlı bir şekilde eritmenizi sağlıyor. Fakat defansif yönden biraz zayıf kaldığı için Nightmare Dungeon'larda özellikle 90'dan sonra çok hızlı bir şekilde hareket edemiyorsunuz. Önlem alarak gitmeniz gerekiyor. Fakat gerekli itemları aldığınızda, defansifinizi güçlendirdiğinizde olduğunuz yerde durarak çok güzel hasarlar vurabileceğiniz bir build. Ben bu build'de Rob'un build'ini kullandım. Kendisinin eline sağlık. Birden fazla varyasyon yapmış. O varyasyonlara bakarak kendi build'inizi değiştirebilirsiniz. Defansif varyasyon var. Uber Unique sahipleri olanlar için bir varyasyon var. Uber Unique'iniz yoksa yine onunla ilgili bir varyasyon var. Ve Pure DPS olarak defansif değil de direkt böyle yüksek hasarlı bir varyasyon var. Bunlardan istediğinizi kullanabilirsiniz. Benim şu anda bu videoda anlattığım defansif varyasyondu. Çünkü bence en iyi varyasyonu bu. Çünkü özellikle 90 level'dan sonra Nightmare Dungeon'larda çok sıkıntı yaşadım. Bu build kolaylıkla bana 90 artı Nightmare Dungeon'ları yaptırabildi. Bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadardı. Umarım yararlı olabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olarak sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
I must wait a moment.
I'm not ready yet. I must wait a moment. I'm not ready yet. I'm not ready yet. I'm not ready yet. I must wait a moment.
I won't last on my own. Is there no end?
I'm not ready yet. I'm not ready yet.
I must wait a moment. I'm not ready yet. Thank you, Wanderer. Without you, I'd be dead. Think I can manage? I'm not ready yet. I must wait a moment. I cannot carry anymore. I'm not ready yet.
I'm not ready yet.